İstanbul'da bir sergi var bugünlerde ve Türkiye gündemiyle aslında o kadar güzel örtüşüyor ki. Serginin teması toplumsal gerçeklerle yüzleşme ve barışma.
Açık Toplum Vakfı ve Anadolu Kültür İşbirliği ile hazırlanan Bir Daha Asla Geçmişle Yüzleşme ve Özür sergisi Tophane'deki depoda açıldı. Serginin tanıtımı bir basın toplantısıyla yapıldı. Toplantıya iş ve medya dünyasının önemli isimleri katıldı. Açık Toplum Vakfı Başkanı İshak Alaton, Batı Almanya Başbakanı Willy Brandt'in bin dokuz yüz yetmişte Varşova Gettosu anıtı önünde diz çökmesini hatırlatarak toplumların kendi geçmişleriyle barışmaları gerektiğine vurgu yaptı.
Aynı olayı bizler yaşamalıyız. Barışmalıyız ve dünyadaki nefreti silmeliyiz.
Alaton, herkese görev düştüğünü de belirtti.
Ve sorumluluk hepimizin diyorum. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği dünyada ve Türk toplumunda bir arınma ve günah çıkarma dönemi olarak tarihe geçecek. Bu yolda sivil topluma da çok önemli bir görev düşüyor. Medyaya da öyle.
Barışma konusunda sayısız makaleye imza atan Kolombiya Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Elzar Barkan da katıldı. Barkan, geçmişin halklar arasında bir köprü vazifesi görebileceğini söyledi.
We have to start looking into the past resource for reconciliation and we have to engage the past and the exhibition in front of us plays different cases in which countries struggle with their past.
Geçmişi barış süreçleri oluşturmak için kullanmak mümkün. Aşağıdaki sergide göreceğiniz her biri kendi geçmişiyle sorun yaşayan ülke bu yolda önemli adım atmış durumda. Evet, geçmişte yaşananları değiştirmemize imkan yok. Bugün geçmişe nasıl baktığımızı değiştirebiliriz. Bu da birbirimiz arasında ilişki kurma anlamına gelebilir.
Toplumların kendi geçmişleriyle yüzleşmeleri için geçmişle barışmalarının önemine vurgu yapan sergi için farklı ülkelerden yaşanmış sekiz farklı olay seçildi. Olaylarla ilgili fotoğraf ve video çekimlerinin de yer aldığı sergi on beş Aralık'a kadar açık kalacak.
Bu yoga meselesi aslında bakın çok